Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bugün on Temmuz iki bin yirmi. Sezonun ikinci sulamasını yapıyorum. Ee, bu sene kurmuş olduğum e, gübreleme sistemi ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size. Ben geçtiğimiz yıl e, böyle bir sistemim yoktu arkadaşlar. Geçen yıl e, gene su tankım vardı. Şu görmüş olduğunuz yirmi tonluk su tankım vardı. yirmi tonluk su tankıma taşıma e, suyla dışarıdan su getiriyordum köyün kuyusundan. E, burayı dolduruyordum. Daha sonra e, buradaki çıkıştan, şu çıkıştan direkt e, bir tane elektrikli, e, pardon benzinli motorum vardı, Honda. Benzinli motorla sistemimi besliyordum. E, fakat gübrelemede ben çok sorunlar yaşadım geçtiğimiz yıl. Nasıl sorunlar yaşadım? Ben gübremi alıyordum. İşte humik asidimi ya da suda eriyebilen gübrelerimi alıyordum. Şu gördüğünüz tepeye çıkıyordum. Oradan boşaltıyordum tankın içine. E, tabii tankın içinde yirmi ton su var. E, sisteme karışmıyordu gübre. Homojen bir karışım olmuyordu. E, dolayısıyla e, yani gübre verdiğimi zannediyordum ama gübre veremiyordum. Gübre tankım olmadığı için. E, bu sene sondajımı da vurdurdum biliyorsunuz. E, sondajımızı da vurdurduktan sonra su sorunum ortadan kalktı. Ve görmüş olduğunuz şu e, gübreleme sistemini aldım. Bu sene bunu kurdum ve pompamı da işte benzin şeyden, benzinli motordan elektrikliye çevirdim. Şurada elektrik hattım da hemen burada. E, sistemden önce ben şöyle bahsedeyim size arkadaşlar. Sistem nasıl çalışıyor? Ben önce biraz ondan bahsetmek istiyorum. Şurada aşağıda benim arabanın olduğu yerde bir elektrik saati var gördüğünüz gibi. Gene orada enerjim var. Tam o bulunduğumuz noktada, tam o arabanın olduğu yerde su kuyum var benim. Sondajımın olduğu yer. Sondajım orada, elektrik de orada. Hemen elektrik dibinin yanında saatim var. Saatin yanında sondajın panosu var. Oradan ben suyumu alıyorum arkadaşlar. Suyumu nasıl alıyorum? Şöyle biraz yaklaştırayım. Oradan o elektrik saatinin olduğu yerden dümdüz şöyle şuraya kadar geliyor arkadaşlar. Yaklaşık yüz metre. yüz metre dümdüz o bölgeden yola paralel bir şekilde dümdüz geldikten sonra yaklaşık seksen metrede oradan benim bulunduğum noktaya doğru böyle yerin altından geliyor ve buradan çıkıyor arkadaşlar.
Tekrar izah edeyim. Buradan böyle aşağıya iniyor. Yaklaşık seksen metre aşağıya iniyor. Sonra doksan derece dönüp yüz metre daha gidip kuyuya gidiyor su. Daha doğrusu kuyudan böyle geliyor. Yerin altından geliyor. Yaklaşık bir metre ben kazdırdım. Yerin altından bir metre geliyor arkadaşlar. Burada çıkıyor. Buradan çıkıyor. Buradan tekrardan yerin altından gidiyor. Şöyle göstereyim. Şuradan suyum çıkıyor. Tekrardan yerin altında buradan çıkıyor. Buradan çıktıktan sonra buradan benim şöyle göstereyim. Buradan da kuyunun içine boşalıyor. Yani e, pardon tankın içine boşalıyor. Yani sondajdan çıkan suyu ben buradan böyle buraya getiriyorum. Yerin altına buradan çıkıyor tekrardan. Buradan kuyunun içine gidiyor. Daha sonradan şöyle normal görüntüyü alayım. Arkadaşlar sistem buradan alıyorum. Şuradan elek enerjimi aldım. Buradan geliyor sistem. Buradan pompaya geliyor. E, pompadan şöyle gübre tankına, filtreleme sistemine gidiyor. Şu gördüğünüz filtreleme sistemi. Kum filtresi artı işte yabancı maddeler varsa kuyudan gelen ondan geçiyor. Ondan sonra burada da bir ince filtreleme sistemi var. Hassas filtreleme. Şu arkada gördüğünüz uzun şey, altında vanası olan, yani şu çıkışı olan kum filtresi. Yani kaba malzemeleri süzen filtre. Bunun altından da ince filtreleme sistemi var. Yani esas burada da e, hassas filtreleme var. Arkamızda da gübre tankım var. iki yüz litre. Arkadaşlar. Sistem bu şekilde çalışıyor. E, şeyime e, şöyle söyleyeyim. Ben tanka nasıl su dolduruyorum ondan bahsedeyim biraz. Şimdi benim kuyumda arkadaşlar e, tek seferde, bakın bu yirmi tonluk su tankım benim. Tek seferde e, su tankım dolmuyor. Yani tek seferde ben kuyudan yirmi ton su alamıyorum. E, saatte iki buçuk ton su basıyor. iki buçuk ile üç ton arasında su basıyorum. Ama bir buçuk saatte kuyuda su boşalıyor. Yani takriben dört ton civarı, üç buçuk dört ton su alıyorum. Kuyuda su bitiyor. Şöyle bir sistem kurdurdum ben. E, aşağıda elektronik panom var. Saatin olduğu yerde, kuyunun olduğu yerde elektronik pano var. E, elektronik pano kuyuyu şöyle çalıştırıyor.
E, sistem otomatikte bu arada. Kuyuda su olduğu zaman e, sisteme su basıyor. Tanka su basıyor arkadaşlar. Kuyuda su bitene kadar pompa çalışıyor aşağıda. Ne zaman ki kuyuda su bitti, e, pompam, e, kuyunun altındaki pompa dört saat beklemeye geçiyor. dört saat sonra tekrardan tankıma su basıyor. Kuyuda su bitene kadar devam ediyor. Kuyuda su bitiyor. Tekrardan dört saat sonra bir daha sisteme su basmaya başlıyor. Ne zamana kadar su basmaya devam ediyor? Burada şu gördüğünüz şu kırmızı boru benim şurada yukarı doğru giden bir tane şamandıram var. Ne zaman ki şamandıra diyor ki benim kuyu tankım yirmi tonu doldurdun artık. Basmana gerek yok diyor sisteme. E, tankım yirmi tonu doldurduğu zaman aşağıdaki kuyudaki pompayı e, off konumuna getiriyor. Yani böyle bir sistem var. Kuyuda su dolana kadar, şey tankım dolana kadar sistem dört saatte bir su basıyor. Yaklaşık şöyle söyleyeyim, ben günde burada yaklaşık yirmi dört saat, yani dört saat çalışıyor. Pardon, işte bir, bir buçuk, bir buçuk saat çalışıyor aşağı yukarı, dört saat duruyor. Bir buçuk saat çalışıyor, dört saat duruyor. Yaklaşık yirmi dört saatte ben on ton su alıyorum burada. Yani iki günde ben yirmi ton, bu ta iki günde tankımı doldurmayı başarabiliyorum. Bu da benim işimi görüyor zaten. Ben şu an gün haftada on ton civarı su veriyorum. E, rahat rahat e, işimi görüyor. İleride e, bahçem büyüdüğü zaman kısmet olursa bunun yanına hemen bir tane daha tank koyacağım. E, burayı kırk tonluk yapacağım. Zaten beton seviyemi de ona göre yaptırdım. E, yirmi yirmi kırk ton su tankı koyacağım. Şimdilik ama bu işimi görüyor. E, dediğim gibi e, tankım doluyor. Tankım dolduğu zaman şimdi artık su problemi olmadığı için şimdi işten çıktım. Saat yedi buçuk sekiz civarı geldim. Sulamamı yapacağım. Şurada elektrik panom var. Şundan bahsetmek istiyorum. Buradan enerjiyi alıyoruz arkadaşlar. Buraya işte bir e, şeyi koydum. Anahtarı burada. Koruma rolem, e, işte kaçak akım rolesi. Hepsi hazır. Şimdi sistemi bir çalıştıralım bakalım. Bismillah diyelim. Evet. Şu an sisteme su basıyoruz. Şöyle ben sistemimden bahsedeyim arkadaşlar. Şurada verimli, verimli bir şekilde filtreleme yapmak için e, burada minimum iki bar şey olması lazım. E, basınç, yani girişle çıkış arasında iki bar olacak. iki barın altında düşerse e, böyle sağlıklı bir filtreleme sistemi yapmıyor. Şu an benimkisi üçün bir tık üstünde, gayet iyi. Şöyle göstereyim. Gayet iyi.
Buradan geliyor suyum arkadaşlar. Yönü böyle filtreye giriyor. Filtreden sonra, kum filtresinden sonra tekrardan şuradan ince bir filtreleme sistemi var. Burada da gene tıkanık, şu an mesela çok düşük bir bar var. Yani tıkanıklık yok. Suyum temiz geliyor. Yani eğer e, kirli bir su olsaydı ya da filtrelerim tıkanmış olsaydı bu giriş ve çıkış manometreleri bir, bir buçuk, iki gibi olacaktı. ikiye geldiği zaman temizlenmesi gerektiğini anlayabiliyoruz buradan. E, motorumdan bahsedeyim. Motorum üç beygir. Şöyle yakın çekim yapayım. üç beygirlik saatte e, dört ila altı ton arasında su basıyor arkadaşlar. Şurada da gübre tankım var. E, gübre tankının içine humik asit koydum. Şimdi gübre tankını da şöyle aktif hale getirelim. Vanalarımı açacağım. Evet, giriş çıkışımı açtım. Yavaş yavaş humik asit gelecek. Alt taraf suyun, temiz suyun girişi, üst taraf çıkış kısmı. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Şu an e, gübre tankımda çalışmaya başladı. Buradan nasıl oluyor ondan bahsedeyim. Aynı şekilde buradan bakın şu çıkıştan geliyor bu sefer. Yani filtrele ve gübre tankından çıkan su, bakın humik asit geldi bu arada. Şeffaf boru aldım ki e, gözüksün diye. Yani gübre yapıyor mu yapmıyor mu diye. Şu an görüyorsunuz çıkış kısmından. Şuradan çıkış kısmı e, üst taraftaki temiz su, üstten temiz su giriyor. Alttan humik asit. Siyah renk hemen aldı zaten. Humik asitimi veriyor şu an sistem. Çalışıyor yani, bir aksilik yok. Buradan şöyle bahsedeyim arkadaşlar. E, şu ka- gördüğünüz kalın boru. Şunu kapatayım ben. Şurayı. Şunu çekeyim de. Bu, bu arada gübre tankının tahliye şeyi bu. Şöyle bir şey yaptım ben. Yani bu gübre tankını boşaltmak için burada tahliye vanası var. Buna bir boru bağladım. Ee, buradan çıkan su arkadaşlar tekrardan yerin altından şuradan geliyor. Şöyle göstereyim. Bakın şuradan çıkıyor sistemim. Buradan çıkıyor. Şöyle devam edin. Bakın şuradan şöyle geliyor duvar dibinden. Duvar dibinden geliyor. Şöyle.
Duvar dibinden geliyor. Şöyle geliyor. Burada hat üçe bölünüyor arkadaşlar. Burada yerin altından tekrardan bütün bahçeye şu kenardan şöyle bütün bahçenin en tepe noktasından aşağı doğru gidiyor. Toprak altından gidiyor. Burada hattım üçe bölünüyor. Ee, ama suyum e, pompayla beslediğim için ben üç seferde bölmüyorum. E, su basıncım güzel. Bir problem olmadığı için üç e, vanayı da açıyorum. Üçüne şu an aynı anda, yani on üç dekarı tek seferde suluyorum. Şuradan şöyle göstereyim. Evet, su görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sulamaya başladı sistem. Şöyle bahsedeyim. Şu an her yere su gelmedi. Yeni açtım sistemi. Hattın dolması için bir on dakikada falan ancak hat doluyor. Daha mesela buralara su gelmedi. Şöyle bahçeyi de göstereyim. Bahçenin genel hali. Ot bastı. Kısmet olursa önümüzdeki hafta rotavatör sokacağım buraya. Bahçeyi de temizleyeceğiz. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereyim.